Bakalım neler anlatacak bize, görelim. Bugün, yani şu anda, tam da şu anda neler oluyor hayatında? Çaresizlik Tahterevalli ile geldi. Şimdi Tahterevalli'de inişli çıkışlı bir durum vardır. Hayatında bazı şeyler yolunda gitmiyor olabilir ve bu dengeyi sağlamaya çalışıyor olabilir. Ve bu onu <clears throat> yapamadığı bir durum var demek ki. Arada bir yükseliyor, bir aşağı iniyor demek ki. Ve bu çaresizliği eviyle ilgili olabilir, ev yaşantısıyla alakalı olabilir. Ve bekleyen adam ya da bekleyen kadın, siz hangi tarafsanız öyle izleyin. Ve bir şeyleri sürece bırakmış. Yani zamana bıraktım, şu an birçok şeyin düzelmesi ya da oluşması için zamana ihtiyacım var. Özellikle bu eviyle alakalı bir değişiklik, belki bir taşınma planlaması yapıyordur. Bir yer değişimi gibi olabilir. İşte <laughs> bekleyen kadın da geldi. Tarafların ikisi de bir şeyleri sürece bırakmış anlaşılan. Her iki taraf da, siz de o da bir şeyleri sürece bırakmışsınız. Kilit ve adliye geldi. Demek ki yasal bazı durumlar var. Kilitte de kendi kendine aslında kendi kısmetini kapatmış, belki de kendi kendini hapsettiği bir durumun içerisinde demek ki çaresiz. Bu evle alakalı olabilir, bir değişiklik yapmak, taşınmak ve burada hem bekleyen kadın hem bekleyen erkek geldi ki zamana ve sürece yaymak, ki burada adliye geldi, yasal bazı durumlarla şu an uğraşıyor olabilir. Peki devam edelim. Kılıç Kraliçesi, Kupa Dokuzlusu, Güç Kartı ve Kılıç Sekizlisi. Şimdi canlar, kişi burada bir Kılıç Kraliçesi ya da Kılıç Kralı. Bir kere adli bazı durumlar baskın bir şekilde var. Çünkü Kılıç Kraliçesi'nde işte hakim, savcı, adaleti temsil ettiği için bu gibi durumlardan da bahseder. Ya da siz ona net bir çizgi çizdiyseniz kesin kararlarla artık ya evetsin ya hayırsın, ya varsındır ya yoksundur, ya siyahsındır ya da beyazsındır dediyseniz, eşitlik istediyseniz belki sizden bahsediyor ama daha çok ben böyle yasal süreçler gibi hissettim. Ve çok fazla kurduğu hayaller var kişinin. Yani hayatına dair, size dair kafasının içerisinde kurguladığı birçok hayalleri olabilir ve bunun gerçekleşmesi için önce kendini güçlü hissetmesi gerektiğini biliyor. Ama bir tarafı da hep bir kurban zihniyeti. Hani yapamıyorum, elimden bir şey gelmiyor. Öyle de yapsam olmuyor, böyle de yapsam olmuyor. Önüme bir engel, işte yasal süreçler var, ben bunları bitirmeliyim diyor olabilir. Ve kılıç onlusu geldi. Ermiş kartı, Kupa dörtlüsü ve savaş arabası. Aranızda mesafe ilişkileri yaşayanlar varsa, kişi bu mesafeleri bitirmek ve kendi özgür iradesiyle aslında hareket etmek istiyor. Fakat kendini yalnızlığa hapsetmiş. Şu an yalnız ve özgürleşmek, ruhunu özgürleştirmesi için belki yalnız kalmayı tercih ediyor olabilir. Acaba birçok fırsatı kaçırdım mı diye bir yandan da endişeli bir ruh hali var. Ama gerçekten yalnız. Bu bir gerçek ki ermiş kartında aşırı bir yalnızlık vardır ve kişi kendi yalnızlığında doğru kararlar vermeye çalışır. Nasıl yapmalıyım? Önümde yasal süreçlerim var. Benim bu durumu bitirmem lazım ama bu durumu zamana yaydığım için de acaba fırsatları kaçırır mıyım? Ya da o benden gider mi? Ben bir kere öncelikle kendi irademle bir şeyler yapmalıyım. Hani kendi özgür irademi kullanmalıyım ve yoluma bakmalıyım. Kesinlikle ayağa kalkmam şart diyen biri var burada. Ve kupa ikilisi geldi. Ay ay ay, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Peki devam edelim. Kupa altılısı, para beşlisi ve çağrıyla geldi ki. Şimdi canlarım bakın. Kişi bir kere sizi duygusal anlamda çok fazla hissediyor. Yani burada ikiz ruhlar. İşte ayrıysanız barışmak istiyordur, bir araya gelmek istiyordur, tekrar bir arada olmak istiyordur. Ama bariz bir mahkemesel durum var, onu söyleyeyim. Geçmişe takılıp kalmış, geçmişte yaşadığı şeyleri çok fazla düşünüyor. Çünkü burada diğer yarısı var. Maddi manevi bir kayıp var bu kişinin hayatında. Belki bir iflas bile yaşamış olabilir, biliyor musunuz, para beşlisinde. Ve burada mahkeme kartı demektir. Çağrı ki kişinin yasal süreci baskın dedim ya, burada bir mahkemesel bir durumu var. Bu kişinin önüne engel olarak koyduğu ya da engel teşkil eden bir durum var. Bu iş mahkemesi, boşanma davası, arazi davası sizin için her neyse kişi bu duruma daha çok böyle kendini fokuslamış. Yani benim bir şeyler yapmam için önce bu durumun bitmesi lazım. Mesela bir ceza karar aşaması vardı. Mesela içeri girecektir, örnek veriyorum. Belki bunun netleşmesini istiyordur bu kişi. Anın enerjisinde şu andaki durumu bu şekilde geldi canlarım. Evet, hepinizi en güzeline emanet ediyorum. Sevgiyle kalın, akışta kalın. Unutmayın, en değerli şey siz kendinizsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.